Şimdi Tanrı kelimesini bir düşünelim. Herhalde insanlık tarihindeki en yüklü, en çok tartışılan, en kişisel kelimelerden biri, değil mi? Ama işin tuhafı ne biliyor musunuz? Hepimiz bu tek kelimeyi kullanıyoruz ama aslında bambaşka şeylerden bahsediyoruz. Farklı tanrı anlayışlarının hayatımızı, ahlakımızı ve hatta bilimi bile nasıl kökünden değiştirdiğine bir bakalım. Aynı kavram nasıl oluyor da bir yanda sonsuz bir iyiliğe, diğer yanda ise açıkçası böylesine korkutucu sonuçlara varan inançlara kapı aralayabiliyor? Bu konu öyle felsefe kitaplarında kalmış soyut bir tartışma değil. Tam tersine her gün sokakta, evde, kendi içimizde yaşadığımız bir gerçeklik. Görüyorsunuz değil mi? Bir yanda kendinden emin bir ateizm, diğer yanda sarsılmaz bir iman. Ve tam ortada duran o derin belirsizlik. Sokaklar bize en temel sorularda bile aslında ne kadar farklı yerlerde durduğumuzu çok net bir şekilde gösteriyor. Bize ortak bir dil sağlayacak temel felsefi kavramları şöyle bir masaya yatıralım. Haritamızdaki ilk kavram, teizm. Nedir bu teizm? En basit haliyle evreni sadece yaratmakla kalmayan, aynı zamanda ona sürekli aktif olarak müdahale eden bir tanrıya inanmak demek. Sonra deizm var. Bu da saat ustası tanrı olarak bilinir. Yani evreni o mükemmel düzeniyle kuran, çalıştıran ama sonra geri çekilip kendi yasalarıyla işlemesine izin veren bir yaratıcı fikre. Ve bir de panteizm var ki evrenin ta kendisi. Yani doğa, fizik yasaları, her şey aslında ilahi olanın bir parçası. Hatta Carl Sagan'ın meşhur bir sözü vardır. Eğer Tanrı'dan kastınız fizik yasalarıysa o zaman böyle bir Tanrı kesinlikle var. Bu felsefi etiketler pratikte ne anlama geliyor? Gelin bu kavramların İslam düşünce tarihindeki en büyük entelektüel savaşlardan birini nasıl ateşlediğine bir bakalım. Tartışmanın bir tarafında Gazali gibi büyük düşünürlerin öncülük ettiği Eşeri ekolü var. Onlar diyor ki, pamuğu yakan ateş değildir. Her bir yanma anını her defasında doğrudan yaratan Tanrı'dır. Yani her an, her olaya müdahale eden mutlak bir güçten bahsediyoruz. Diğer taraftaysa bu fikre şiddetle karşı çıkan Mutezile ve İbn Rüşd gibi filozoflar vardı. Onlar için sebep-sonuç ilişkisi gerçekti ve evrenin bir düzeni vardı. İşte yüzyıllar sonra Mehmet Akif Ersoy'un bu dizelerinde yankılanan da tam olarak bu isyanın sesiydi. Ve bu benzetme meselenin tam kalbine dokunuyor. Bir düşünün, eğer her olayın tek ve gerçek sebebi Tanrı'ysa, o zaman bizim irademizin ne anlamı kalıyor ki? Tıpkı Hacivat'la Karagöz gibi olmuyor muyuz? Perdenin arkasında ipleri tutan, her şeyi oynatan tek bir kuklacı var: Tanrı. Biz ise sadece birer gölgeyiz. İbn Rüşd'e göre bu tanrı anlayışı adil bir yaratıcıdan çok, keyfine göre hareket eden, hiçbir yasaya uymayan, öngörülemez, hatta zalim bir hükümdar portresi çiziyordu. Ama bu sadece eski bir teoloji tartışması olarak kalmadı. Çünkü Tanrı'yı nasıl anladığınız, evreni nasıl anladığınızı da belirliyor. Ve bu durumun modern bilimin var olup olmayacağına dair bile çok derin sonuçları var.
Yani eğer her şeyin doğrudan nedeni Tanrı'ysa ve doğa yasaları sadece onun canı istediğinde değiştirebileceği alışkanlıklarıysa, o zaman bilim yapmak imkansızlaşır. Kuralların her an hiçbir sebep olmadan değişebileceği bir sistemi nasıl inceleyebilirsiniz ki? Bilim, evrenin tutarlı ve anlaşılır yasalara göre işlediği varsayımı üzerine kuruludur. Peki, tüm bu tartışmalardan sonra varmamız gereken sonuç ne? Belki de asıl mesele kendimize teistim, deistim ya da ateistim gibi doğru etiketi yapıştırmaya çalışmak değildir. Paul Tillich gibi düşünürler diyor ki, asıl mesele ne söylediğiniz değil, nasıl yaşadığınızdır. Yani eğer hayatı anlamlı, eylemleri de sonuçları olan bir şey olarak yaşıyorsanız, kendinize hangi ismi takarsanız takın, aslında teistik, yani anlamlı bir düzene inanarak davranıyorsunuz demektir. Ve bu bizi asıl soruya getiriyor. Bir inanç sisteminin değeri etiketinde değil, ortaya ne çıkardığındadır. Bu sistem insanı aklını kullanmaya mı teşvik ediyor, yoksa körü körüne korkmaya mı? Merakı mı besliyor, yoksa dogmaları mı güçlendiriyor? Sonuçta kendinize hangi ismi verirseniz verin, dünya görüşünüz elinizdeki bir araç gibidir. Asıl soru şu, siz bu araçla bir köprü mü inşa ediyorsunuz yoksa bir duvar mı örüyorsunuz?
Tanrı kelimesini duyduğunda aklına ilk ne geliyor şöyle bir düşününce? Kimisi için şefkatli bir baba figürü, kimisi için evrenin kendisiyle eş anlamlı bir güç, kimisi ise belki de sorgulanması gereken eski bir fikir. Tanrı, inanç, akıl ve şüphe gibi kavramların farklı yorumlarını keşfedeceğiz.
Burada amacımız sana işte doğru cevap bu demek değil. Daha çok farklı bakış açılarını, argümanları ve hatta belki de farkında olmadan taşıdığın kendi varsayımlarını daha net görebilmen için bir harita sunmak. En bilineniyle başlayalım. Teizm.
Tamam.
Genellikle kişisel, bilinçli, evreni yaratan ve ona müdahale edebilen bir tanrı anlayışı bu. Kendisi yaratılmamış ama var olan her şeyin kaynağı olarak kabul ediliyor. İbrahimi dinlerin, yani Yahudilik, Hristiyanlık, İslam, bunların temelindeki tanrı anlayışı genelde teistik.
Peki ya deizm? Bu ikisi sık sık karıştırılıyor sanki.
<laughs> Çok haklısın, sıkça karıştırılır. Deizm de bir yaratıcının varlığını kabul ediyor, tıpkı teizm gibi. Ama temel fark şu, deistlere göre bu yaratıcı evreni bir saat gibi kurup sonra kendi yasalarına terk etmiş. Deizme göre Tanrı'ya vahiy ile değil, akıl ve doğayı gözlemleyerek ulaşılabilir. Panteizmde Tanrı'yla evren özdeş.
Peki ya panenteizm? İsmi çok benziyor ama sanırım arada bir nüans var.
Önemli bir nüans var, evet. Panenteizm, Tanrı'nın evrenin içinde olduğunu ama aynı zamanda onu aştığını savunuyor.
Hem içinde hem dışında yani.
Gibi. Yani Tanrı hem içkin, evrenin her zerresinde var, hem de aşkın, evrenden daha büyük, onunla sınırlı değil. Şöyle düşünebilirsin, evren Tanrı'nın içindedir ama Tanrı evrenden ibaret değildir.
Tamam.
Spinoza'nın felsefesindeki yaratan doğa ve yaratılan doğa ayrımı da bu fikre yakın duruyor aslında. Tanrı hem sahne hem de yönetmen gibi bir bakıma. Şimdi bir de bu denkleme inanç ve bilgi boyutunu ekleyen pozisyonlara bakalım. Agnostisizm ve ateizm.
Tamam.
Agnostisizmi genellikle bir inanç sistemi sanıyorlar ama kaynaklar bunun daha çok epistemolojik, yani bilgi felsefesiyle ilgili bir duruş olduğunu vurguluyor.
Bilgiyle ilgili yani.
Evet, agnostik kişi Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun bilinemeyeceğini savunur. Bu, inanmıyorum demekten farklı, bilemeyiz demek. Tabii, pratikte bir agnostik hayatını ya Tanrı varmış gibi ya da yokmuş gibi yaşamak durumunda kalıyor. Ateizm, en temel tanımıyla Tanrı'ya inanmamak demek. Kimisi için Tanrı'nın varlığını argümanlarla bilinçli olarak reddetmek, pozitif ateizm, kimisi içinse Tanrı fikrini hayatına ve düşünce sistemine hiç dahil etmemek, pratik ateizm. Özellikle pozitif ateistler, teizmin Tanrı kanıtlarına karşı argümanlar geliştiriyor veya kötülük problemi gibi sorunları öne çıkarıyorlar.
Bu temel üzerine inşa edilen bir tartışmada Tanrı'yı insan gibi düşünme eğilimi, yani antropomorfizm sanırım.
Yani Tanrı'ya insani özellikler, duygular, hatta zaaflar atfetme eğilimi.
İnsan gibi düşünmek yani.
Aynen. Bu anlaşılır kılma çabası Tanrı'nın tanımıyla çelişebiliyor.
Yani Tanrı'yı insanlaştırmaya çalışırken aslında onun tanrısal özelliklerini farkında olmadan törpülemiş oluyoruz.
Aynen öyle. Bu noktada örneğin Kur'an'daki aşkınlık, transcendence vurgusuna dikkat çekiliyor kaynaklarda. Tanrı'nın insan anlayışının ötesinde olduğu fikri.
Aşkınlık.
Evet. Özellikle sıkça kullanılan Subhanallah ifadesinin Allah her türlü eksiklikten uzaktır, tam da bu anlama geldiği, onun tam olarak kavranamayacağını, insani kategorilere sığdırılamayacağını ima ettiği belirtiliyor. Özellikle İslam düşüncesinde filozoflar, İbn Sina, İbn Rüşd gibi veya Mutezile gibi rasyonalist akımlar, Tanrı'ya bu tür basit insani sıfatlar yükleyen yorumlara şiddetle karşı çıkmışlar.
Mutezile evet.
Günümüzde ateizmin hedef aldığı ve reddettiği Tanrı imajı, genellikle teizmin kendi içindeki bu daha sofistike felsefi Tanrı anlayışları değil.
Değil mi?
Daha çok halk arasında yaygın olan, fazlasıyla insanlaştırılmış, hatta bazen otokratik cezalandırıcı bir kral gibi tasvir edilen Tanrı figürü.
Felsefede buna korkuluk safsatası deniyor, yani rakibinin en zayıf argümanını alıp onu çürütmek.
Anladım.
Ateistler aslında çoğu zaman bu basitleştirilmiş antropomorfik tanrı imajını eleştiriyorlar.
Bu tanımları ve antropomorfizm eleştirisini netleştirdikten sonra kaynaklar bizi başka bir temel tartışmanın tam ortasına çekiyor. Nedensellik, özgür irade ve Tanrı'nın dünya ile ilişkisi.
Ha, evet.
İşte burası gerçekten de işin düğüm noktalarından biri gibi duruyor. Özellikle Gazali'nin o meşhur görüşü, hani tek gerçek neden Tanrı'dır, ateş pamuğu yakmaz, Tanrı o anda yanma eylemini yaratır.
Evet, o meşhur örnek.
İle Mutezile, İbn Rüşd ve hatta modern dönemden Mehmet Akif Ersoy gibi düşünürlerin savunduğu doğanın kendi işleyişi, sebeplere sarılma ve insanın sorumluluğu fikri arasındaki gerilim. Bu neden bu kadar hayati bir tartışma?
Bu tartışma, Tanrı anlayışımızın pratik sonuçlarını en net gördüğümüz yerlerden biri olduğu için hayati. Yani ateşin pamuğu yakması sadece bir adetse ve Tanrı isterse yakmayabilirse, o zaman bilimsel gözlem, deney ve yasa keşfi anlamsızlaşır.
Evet.
Yarın güneşin doğacağının garantisi yoktur bu mantıkta. Mehmet Akif'in o meşhur "ekilmeden biçilen tarla nerede var göster" dizesi tam da bu kaderci, sebepleri hiçe sayan anlayışa bir itiraz aslında. İkinci büyük eleştiri insan özgürlüğü ve sorumluluğunu ortadan kaldırma riski.
Evet, o da önemli.
Eğer benim elimi kaldırmamı veya bir söz söylememi yaratan an be an Tanrı'ysa, o zaman ben bu eylemlerimden nasıl sorumlu olabilirim? Hasan Aydın'ın bir makalesinde belirttiği gibi, İnsan bu durumda adeta bir Hacivat Karagöz oyunundaki ipleri başkasının elinde olan bir kuklaya dönüşüyor. İrade buharlaşıyor.
Bu da doğrudan üçüncü bir probleme, yani adalet sorununa yol açıyor sanırım.
Tam üstüne bastın. Üçüncü eleştiri adalet sorunu. Mutezile'nin en temel çıkış noktalarından biri buydu. Eğer Tanrı hem insanın fiillerini yaratıyor, hem de sonra insanları bu fiillerden dolayı cezalandırıyor veya ödüllendiriyorsa, bu adil olabilir mi?
Evet, mantıken zor.
Onlara göre Tanrı adildir, dolayısıyla insana seçme özgürlüğü, irade vermiştir ve insan bu seçimlerinden sorumludur. Dördüncü olarak ise bu mutlak müdahaleci Tanrı anlayışının kaderciliğe ve pasifliğe yol açması eleştirisi var.
Kadercilik.
Eğer her kaza, her felaket, her hastalık doğrudan Tanrı'nın takdiri, cezası veya lütfu olarak yorumlanırsa, o zaman ihmalleri, hataları, yapısal sorunları veya doğal nedenleri araştırmak, ders çıkarmak ve önlem almak ikinci plana itilebilir.
Kader kurbanı olmak gibi.
Aynen.
Her şey kader, fıtrat, takdiri ilahi denilerek geçiştirilebilir. Depremde yıkılan binanın sorumlusu müteahhit değil de sadece kader olabilir bu bakış açısıyla.
Ve bu sadece bireysel bir sorun değil, toplumsal yansımaları da oluyor anladığım kadarıyla. Hasan Aydın'ın analizine göre bu anlayış bazı yönetim biçimlerini de etkileyebiliyor.
Evet, Aydın bu noktaya dikkat çekiyor. Bazı yöneticilerin bu her şeye mutlak hakim, sorgulanamaz tanrı modelini siyasi alana taşıyarak kendilerini de sorgulanamaz ilan etme eğiliminde olduklarını.
Oo, tehlikeli.
Eleştiriyi bastırmak için dini argümanları kullandıklarını öne sürüyor. Oysa İbn Rüşd gibi düşünürler yüzyıllar önce bu tür bir tanrı anlayışını zorba bir hükümdara benzeterek eleştirmiş ve Tanrı'nın akıl, adalet ve yasalar çerçevesinde hareket eden bir varlık olduğunu savunmuşlardı.
Yani bayağı eski bir tartışma bu aslında.
Çok eski. Yani nedensellik tartışması aslında sadece felsefi değil, aynı zamanda son derece politik ve toplumsal sonuçları olan bir tartışma.
Bu nedensellik ve irade tartışması inancın kendisini temellendirme çabalarıyla da yakından ilişkili olmalı. Kaynaklar klasik tanrı kanıtlarına, hani şu ontolojik, kozmolojik, teleolojik argümanlar değiniyor.
Evet, o klasik kanıtlar.
Ama daha güncel tartışmalar da var. Mesela Alvin Plantinga'nın temel inanç fikri. Tanrı inancının tıpkı başka insanların zihinlerinin varlığına inanmak gibi kanıt gerektirmeyen temel bir inanç olabileceğini söylüyor. Bu pozitivizmin her şeyi deneysel kanıta indirgeme çabasına bir eleştiri aynı zamanda. Senin için bu argümanlar ve karşı argümanlar bölümünde öne çıkan ne oldu? Özellikle şu meşhur kanıt yükü kimde tartışması nasıl ele alınıyor?
Bu temel inanç argümanı gerçekten ilginç çünkü inancın rasyonelliği meselesini farklı bir boyuta taşıyor. Plantinga diyor ki, başka insanların acı çektiğini veya düşündüğünü doğrudan kanıtlayamam ama buna inanmam son derece rasyoneldir. Tanrı inancı neden böyle olmasın?
Mantıklı bir soru aslında.
Evet, bu özellikle bilimsel kanıtı mutlaklaştıran pozitivist yaklaşıma karşı önemli bir felsefi meydan okuma. Diğer taraftan Richard Dawkins gibi ateist düşünürlerin boşlukların tanrısı, God of the Gaps eleştirisi de kaynaklarda yer alıyor.
Evet, o da çok biliniyor.
Yani bilimin henüz açıklayamadığı şeyleri kolayca işte bunu Tanrı yaptı diyerek açıklama eğilimini eleştiriyorlar. Bilim ilerledikçe bu boşluklar doluyor ve Tanrı'ya kalan alan daralıyor gibi bir argüman bu.
Ama sanırım bu boşluk argümanına da itirazlar var, değil mi? Belki de mesele boşlukları doldurmak değil, evrenin kendisinin varlığı veya düzenidir.
Aynen öyle.
Karşı argüman da genellikle bu yönde şekilleniyor. Mesele sadece açıklanamayan boşluklar değil, bizzat evrenin varlığı, içindeki düzen, fizik yasalarının hassas ayarı.
Evet, o hassas ayar konusu.
Einstein'ın Tanrı zar atmaz sözü ya da Sagan'ın dikkat çektiği fizik yasalarının kendisi gibi olguların kendisinin bir tür zihin, bilinç veya aşkın bir ilkeye işaret ettiği savunuluyor. Kanıt yükü tartışmasına gelince, ediyor, kimin neyi kanıtlaması gerektiği, baştaki varsayımlara ve Tanrı tanımına çok bağlı.
Evet, o ne olacak? Anladım.
Teist için evrenin varlığı yeterli bir kanıtken, ateist için yokluk varsayılan durumdur ve varlığı iddia eden kanıtlamalıdır. Bu tartışma başlangıç noktalarına göre şekilleniyor. Yani pek sonuca bağlanamıyor gibi.
Ve tabii ki tüm bu tartışmaların gölgesinde duran o devasa sorun, kötülük problemi.
Ah evet, en zorlarından biri.
Eğer Tanrı hem mutlak iyi, hem mutlak güçlü, hem de her şeyi bilense, dünyadaki bunca acıya, masumların çektiği ızdıraplara, doğal afetlere neden izin veriyor? Bu özellikle teizme yöneltilen en güçlü argümanlardan biri. Kaynaklar bu zorlu konuyu nasıl ele alıyor?
Kötülük problemi, paylaştığın metinlerde de görüldüğü gibi ateizm için en merkezi argümanlardan biri olarak öne çıkıyor.
Çıkış noktası gibi adeta.
Evet. Teistik açıdan ise çeşitli yanıtlar, teodiseler geliştirilmiş tarih boyunca. Bunlar arasında insanın sınırlı aklının Tanrı'nın büyük planını kavrayamayacağı,
Klasik cevaplardan biri bu.
şu anki kötülüklerin uzun vadede daha büyük bir iyiliğe hizmet edebileceği, özgür iradenin zorunlu bir bedeli olarak ahlaki kötülüğün ortaya çıktığı gibi açıklamalar var. Ancak özellikle anlamsız gibi görünen acılar, bir bebeğin çektiği amansız acı gibi, karşısında bu felsefi yanıtların ne kadar tatmin edici olduğu her zaman tartışmalı kalıyor.
Evet, o noktada zorlanıyor insan.
Bu, inananlar için de üzerinde düşünülmesi gereken derin bir muamma. Yani kolay bir cevabı yok.
Tüm bu felsefi tartışmalardan sonra bir de işin pratik boyutuna bakalım. Kaynaklardaki o sokak röportajları gerçekten düşündürücüydü.
Evet, çok ilginçti onlar.
Kendini örneğin Müslüman olarak tanımlayan pek çok kişinin dinin temel inançları, kavramları veya uygulamaları hakkında oldukça sınırlı veya bazen yanlış bilgilere sahip olduğu görülüyor.
Maalesef.
Öte yandan incelediğimiz metinler sürekli olarak inancın sadece dilde veya kalpte olmadığını, eylemlerle bir bütün olması gerektiğini vurguluyor.
Aynen. Eylem boyutu çok önemli.
Bu durum gerçek inancın ne olduğuna dair ne söylüyor bize? Hani şu İrlanda-İsveç örneği ya da riyakarlık eleştirisi de bu bağlamdaydı sanırım.
Bu gözlemler, inancın soyut bir beyandan çok daha fazlası olduğunu, bir yaşam biçimi, bir duruş, bir eylem pratiği olduğunu gösteriyor.
İnandığını söylemekle o inancın gerektirdiği gibi yaşamak arasındaki potansiyel uçuruma işaret ediyor.
Sözle eylem arasındaki fark.
Tam olarak kaynaklarda sıkça yapılar bir ayrım var. Korkuya dayalı menfaat beklentisi içindeki bir din anlayışıyla sevgiye, samimiyete ve akla dayalı bir anlayış arasında. Ya da sadece aileden, çevreden görüldüğü için sorgusuz sualsiz benimsenen taklitçi bir iman ile üzerinde düşünülmüş, bilinçli, akıl ve kalp dengesini kuran bir iman, buna bir metinde ahit dini deniyordu arasında.
Ahit dini ilginç bir tabir.
Evet, işte o İslami değerlere uygun yaşama endeksi gibi çalışmalarda kendini Müslüman olarak tanımlamayan İrlanda veya Yeni Zelanda gibi ülkelerin pek çok Müslüman ülkeden daha yukarıda çıkması tam da bu noktayı vurguluyor. Önemli olan etiketler veya soyut beyanlar değil, hayata geçirilen ilkeler, adalet, dürüstlük, şefkat gibi değerler.
Yani kişi kendini agnostik olarak tanımlasa bile, pratikte son derece ahlaklı, adil, başkalarını düşünen bir hayat sürebilirken,
Kesinlikle. İfadesiyle inandığını söyleyip sanki hesap günü yokmuş gibi yaşayan biri aslında pratikte o an için inanmıyor demektir. İnanç eğer gerçekse davranışlara yansımak zorunda.
güçlü bir ifade.
Bu yüzden kişinin kendini nasıl tanımladığından ziyade varoluşa nasıl bir anlam yüklediği ve bu anlam doğrultusunda tutarlı bir yaşam sürüp sürmediği asıl belirleyici olan. Teorideki pozisyon ne olursa olsun, pratikte Tanrı varmış gibi mi yaşıyorsun yoksa yokmuş gibi mi? Asıl soru bu.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın ardından neyle kalıyoruz? Bu derinlemesine bakış, inanç dediğimiz şeyin ne kadar katmanlı, kişisel ve aynı zamanda toplumsal bir olgu olduğunu gösterdi. Hiç de siyah beyaz değilmiş.
Hiç değil.
Tanrı'yı nasıl anladığımız, nedenselliğe bakışımız, özgür iradeye inanıp inanmadığımız, bunların hepsi dünyaya, kendimize ve diğer insanlara nasıl yaklaştığımızı derinden etkiliyor.
Kesinlikle. Bu sohbetin ve dayandığı kaynakların temel amacı da zaten seni bu karmaşıklık üzerine düşünmeye sevk etmekti. Kendi varsayımlarını belki de farkında bile olmadıklarını sorgulamanı.
Evet, o önemli. Kurumsallaşmış dini yapılar ile kişisel maneviyat, inanç veya felsefi duruş arasındaki farkları ayırt etmeni teşvik etmekti. Hasan Aydın'ın o tespiti çok çarpıcıydı. Gündelik dilde kullandığımız deyimler ve atasözleri bile, takdiri ilahi, Allah beterinden saklasın, kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş vesaire.
Hangi deyimler mesela?
Bunlar bile aslında bilinçaltımızda yatan Tanrı tasavvurlarını, onun dünya ile ilişkisine dair örtük kabullerimizi ele veriyor. Dilimiz bile inançlarımızla dolu. Eğer hayatımızda bizi derinden meşgul eden, ona anlam katan, uğruna yaşadığımız bir nihai ilgi, ultimate concern varsa, Hı hı.
Nihai ilgi.
O zaman tam anlamıyla ateist olmamız mümkün değildir. Çünkü bu nihai ilgi işlevsel olarak Tanrı kavramının yerini tutar.
İlginç bir bakış açısı.
Peki senin hayatında ona hangi adı verirsen ver, bu nihai ilgi, yani varoluşuna anlam katan temel değer, amaç veya sevgi nesnesi nedir? Bu dinlediğin farklı bakış açıları ışığında kendi duruşunu ve bu nihai ilgini yeniden düşünmeye ne dersin?